Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Başak Dizer eşi Kivanc Tatlitug'un fotoğrafını kendi hesabından paylaştı. Birlikte tatile çıkan çiftten yepyeni görüntüler geliyor. Bundan önce de sahilde dans ettikleri görüntüleri sizler için hazırlamıştım. Kanalımdan bulabilirsiniz. Şimdi ise yepyeni görüntüleri ekranlara getiriyorum. Başarılı oyuncu Kivanc Tatlituğ her yaptığı paylaşımla herkes tarafından çok sevildiği bir daha görünüyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.